Şu anda ya Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar. Bugün çok güzel bir gün. Şu anda Batum'a doğru giriş yapıyoruz. Şu anda Sarp kapısındayız. Şu anda yavaş yavaş içeri giriyoruz. İçeride görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi geçelim o zaman. Let's go. Öncelikle buraya girmek için harç pulu gerekiyor. Harç pulu yüz elli lira değerinde. Daha öncesinde Mart ayından önce elli liraya giriliyordu. Şimdi yüz elli lira oldu. Şimdi geçiş yapacağız. Bakalım bizleri Batum'da neler bekliyor. Bekleyip göreceğiz. Devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar, şu anda Sarp kapısından geçtik. Şu anda Batumi'deyiz. O şekilde tur rehberimiz gördüğünüz gibi. Merhabalar.
Merhaba, ben Nurdan. Para yemeye gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Paraları Leyla'ya basacağız.
Şu anda paralarımızı çevirmeye gidiyoruz. Daha sonrasında turumuza devam edeceğiz arkadaşlar. İzlemede kalın, devam ediyoruz. Haydi.
I left Sabino years ago when I was just a child. Was haunted until all my youth was burned. Still I got away, but only yesterday I realized that somehow I'd return. Road is in the distance.
Medeniyetin beşiğindeyiz adeta. Antik Yunanlılar buraya geldikleri zaman Bazi adını vermişler. Yani bataklık anlamına geliyor. Çünkü o zamanlar buralar hep bataklıkmış. Antik Yunanlılardan sonra buraya Persler geliyor, Moğollar geliyor. bin beş yüz altmış dört yılında bölge Kanuni Sultan Süleyman zamanında Osmanlı'ya bağlanıyor. Ruslar ve İngilizler geliyor derken Batum bağımsızlığını kazanıyor ve Gürcistan'a bağlanıyor. Daha sonra ise Acara Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti oluyor. Burada gezilecek, görülecek birçok yer var ama birlikte sadece buranın bir kısmını gezebileceğiz.
Winter always plays me, it ties me to the ground, then cuts me loose and throws me to the sky.
Evet arkadaşlar, geldik ama içeride restorasyon çalışması olduğu için, tadilat olduğu için içeriye giremedik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Devam ediyoruz. Arkada görmüş olduğunuz kule Pisa Kulesi'nden esinlenerek yapılmıştır.
I suddenly another side, say everything I was was just a lie.
Do I leave as a
Batum Meryem Ana Kilisesi. Gürcistan'ın kıyı kenti Batum'da yer alan bir Gürcü Ortodoks kilisesidir. Neogotik tarzda inşa edilen yapının inşaatı bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz iki yılları arasında sürmüştür. Katolik kilisesi olarak inşa edilen yapı Sovyetler Birliği döneminde yüksek voltajlı laboratuvar olarak kullanılmıştır. iki bin yılında ise Gürcü Ortodoks Kilisesi'ne devredilmiştir. Yunan mitolojisinin ünlü karakteri Medea'dan ilham alınarak tasarlanan Medea heykeli, Batum şehrinin Avrupa Meydanı'nda bulunmaktadır. Altınla süslü turkuaz renkli heykelin yapımı bir milyon liraya mal olmuştur. Haziran iki bin yedide açılan heykel o günden beri Batum'da gezilecek yerler listesindedir. Medea elinde altın bir post tutmaktadır. Altın post mitolojide büyük bir öneme sahiptir. Mitolojiye göre Lason'un babası amcası tarafından öldürülür. Lason da yıllar sonra genç bir delikanlı olunca krallığını amcasından geri almak ister. Bunu yapabilmek için de uzak bir ülkede bulunan altın postu ele geçirmesi gerekir. Zeus'a adanan altın postun hikayesinin şehirle bağlantısı da postun Yunanistan'a getirilmesi için yola çıkan adamların Gürcistan kıyılarına gelmiş olmasıdır. Bu heykel Yunan mitolojisinin Gürcistan'da da ilgi gördüğünün kanıtıdır.
The sea when I'm ashore? How much of that is me? How much just memories of something someone told me long ago? Do I leave as a criminal or do I stay as a coward? Winter always plays with me.
Evet arkadaşlar, turumuz biraz yağmurlu olduğu için biraz konuşamıyorum. O yüzden fotoğraflar, videolarla devam ediyoruz. Yağmur mağmur dinlemiyoruz. Devam ediyoruz yolumuza kaldığım. Şu yağmur yağmasaydı var ya on numara olacaktı da yağmur yağdı. Biraz modumuzu düşürüyor ama biz yine hiçbir şekilde modumuzu düşürmeden yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. O yüzden şu anda Batum'un, Gürcistan'ın sahil kısmındayız. Park kısmındayız. Şu anda geziyoruz. Umarım kısa süre içerisinde yağmur da kesilir. Güzel, biraz daha eğlene eğlene geçiririz zamanımızı. Yaklaşık Batum'a on sene oldu gelmeyeli. Daha öncesinde küçüktüm biraz. on sene önce gelmiştik ama hatırlıyorum yani. Ama bayağı değişen yerler var. Ee, yeni keşfettiğim yerler de var tur sayesinde. O yüzden turla geldiğim için de şu anda ayrıyetten mutluyum. Evet arkadaşlar, yaklaşık on sene önce şurada tam arkamda bulunmuş olduğunuz şu göstermiş olduğum noktada Önce buraya gelmiştim. Bayağı güzel bir vakit geçirmiştik. Ailemle birlikte gelmiştik. Bir de şöyle bir şey var. Buraya geldiğimde on sene önce öyle bir yemek yemiştim ki burada. Anlatamam yani. Acayip derecede şiştim. Sonra var ya eziyet çektim diyebilirim ama sonra bir rahatladım yani. Allah'a şükür. <laughs> Bir <laughs> anlatmayacağım, tamam, boş ver. Bu şehir çok sakin yani. Hava yağmurlu olduğum için mi böyle sakin? Bir de bugün pazar. Büyük ihtimal hava yağmurlu olduğu için millet çıkmıyor kolay kolay dışarı. Öyle düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar burada lari Türk lirası olaraktan bir T L beş altmış, beş nokta altmış T L'ye geliyor. Yani beş nokta altmış T L'ye denk geliyor bir lari. Ee, ben üç yüz T L değerinde lariye çevirme yaptım. Burada da yaklaşık elli lari şeklinde bana geldi. Yani ortalama bir kırk sekiz lari falan geldi işte. Şu anda cebimde var. Onları da eğer durduğumuz yerde varsa larileri göstereceğim sizlere de. Şu anda gösteremiyorum. Ben dolaba binecektim. Ama hava sisli, zaten binmeye de hevesim yok bu durumda. Zaten doğru düzgün bir şey de göremeyeceğim. E, yağmur da yağıyor. Vazgeçtim. Şu arkamda görmüş olduğunuz da Alfabe Kulesi. Batum'un meşhur kulesi. Üstünde restoran var. Restorana çıkıyorsun, yemek falan yiyebiliyorsun. O şekilde ilerleyebiliyorsun. Buralar sakin ya bugün. Yani bayağı bir sakin. Hiç beklemiyordum bu kadar sakin. Çünkü cumartesi günü tur rehberimiz dedi. Cumartesi günü hava biraz daha limoniydi ama bayağı kalabalık olduğunu söyledi. Ama bugün bayağı bir sakin. Yani erken bir saat de değil yani saat şu anda bir diyebilirim. Erken de bir saat değil. Ama fazla kişi yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağmur şiddetini arttırdı. Şemsiyem de var, şemsiye kullanmıyorum. Şapkam var, şapkamı takmıyorum. Hava güzel yağdığı için biraz ıslanmanın tadını çıkarmak istiyorum. Yani bir eğlencemiz de bu olsun diyelim yani.
Islanmak güzeldir arkadaşlar. Özellikle de hava bu şekildeyse. Yaz yağmurları bir harika. Şu anda görmüş olduğunuz heykel Ali ve Nino'nun aşk heykelidir. Gürcü heykeltıraş Tamara tarafından yapılan sekiz metrelik yirmi altı ayaktan oluşan hareketli bir çelik heykeldir. Batum'a gelerek bu heykelin tahmin ettiğimden de daha küçük olduğunu fark ettim ve benimle aynı fikirde olan birçok insanla karşılaştım. Heykeller her gün saat yedide hareket etmeye başlarlar ve belirli aralıklarla Ali ve Nino yavaşça birbirine yaklaşır ve birleşirler. Daha sonra tekrar yaklaşmak için birbirlerinden uzaklaşırlar. Bu işlem her on dakikada bir tekrarlanır. Bu, gelen ziyaretçilere büyüleyici bir manzara sunmaktadır ve sonsuz aşk ve sadakat hakkında büyük mesaj içermektedir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkada dönme dolabım var. İlk defa binecektim. Ama yine nasip olmadı. Hava yağmurlu ve verim alamayacağım ve kimse de yok zaten çıkacak. O yüzden hiç şey yapmıyorum ben de. Sağlık olsun. Bir dahaki sefere umarım on sene sonra geldiğimde binmiş olurum herhalde havanın güzel olduğunu görerekten.
The sea when I'm ashore. How much of that is me? How much just memories of something someone told me long ago? Do I leave as a criminal or do I stay as a coward? Winter
Şu anda görmüş olduğunuz otelde bir süre Nazım Hikmet konaklamıştır ve birçok şiiri de burada yazmıştır.
I suddenly unwind, reveal another side, say everything I was was just a lie. Do I leave as a criminal or
Batumi Piazza, kentin en önemli simgelerinden biri. Meydan lüks ve butik oteller, kafeteryalar ve ilginç mimari unsurlar içermektedir. Gürcistan'ın incisi Batum'u bir Karadeniz kentinden çok küçük bir İtalyan kenti gibi göstermektedir. Zaten Piazza, İtalyanca'da meydan demektir. Meydanın düzenlenmesi İtalya'daki meydanlara örnek olarak yapılmıştır. Ortaya Gürcistan'ın en güzel meydanlarından biri çıkmıştır. Piazza Meydanı yerel halk ve turistler için adeta buluşma yeridir.
and keeps me quietly?
Evet arkadaşlar, şu arkamda gördüğünüz lokantaların hepsi Türk lokantaları ve burası Türk sokağı olarak geçiyor. Batum'a geldiğinizde işte burada yemek yiyebilirsiniz. Gürcistan yemekleri yemektense Türk mutfağındaki yemekleri buradan da yiyebilirsiniz arkadaşlar. Biz de birazdan yiyeceğiz. O şekilde şu anda ilerliyoruz. Şu anda önümde Mevlana restorantını görüyoruz.
İlerliyoruz gördüğünüz gibi. Künefe. Şu anda görmüş olduğunuz cami bin sekiz yüz seksen altı yılında Hamşioğlu ailesinden Aslan Bey tarafından inşa ettirilmiştir. Hamşioğlu soylu bir Müslüman Gürcü ailesiydi. Caminin duvarları Laz ustalar tarafından boyanmıştır. Batum'da yer alan bu caminin adı Orta Cami olarak geçmektedir. Arkadaşlar şu anda bir abimizi kaybettik. <laughs> Onu arıyoruz. Sokak sokak. Bakıyorum şu anda. Abim neresin ya? Seni arıyoruz ya. <laughs> Abimizi bulduk. Ya, arıyoruz seni ya.
Bakıyorum bakıyorum yoksunuz. Burada kayboldunuz beni.
Yok gidiyoruz gidiyoruz. Yemeğe oturduk, bir baktık sen eksiksin yoksun dedik, nereye gittin? Evet arkadaşlar, şu anda sakin bir yer buldum. Dedim ki bari burada durmuşken biraz sohbet edelim. Şöyle ki ilk önce yemek yedim. Az önce de gördünüz zaten. Bir yemek molası verdik. Yemek yedik. Aslında gezilecek çok da yer kalmadı. Çoğunu gezdik ve aktivite olaraktan da dönme dolma ve e, teleferik. Ayrıyetten de bir de alfabe kulesi vardı. Ona çıkmayı düşünüyordum ama hava durumu aşırı derecede sisli olduğu için ben bundan vazgeçtim. Çünkü e, vermiş olduğumuz paralar yani hiç değmeyeceğini düşünüyorum. Değmeyen bir şeyde niye ben bineyim ya da değerlendireyim diye düşündüm. Şu anda elimde görmüş olduğunuz gibi beş lira var. E, normalde üç yüz T L'ye kırk sekiz lira e, verdiler bana. kırk sekiz lira ile istediğimi yapabiliyorum. E, şu anda yanında diyor. Aa dur, on lira, on liram da vardı, bir saniye. Evet. on liram da bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aktiviteleri açıkçası binmek istiyordum ancak istediğim gibi verim alamayacaksam ya da istediğim gibi geçmeyecekse binmek istemedim açıkçası. Yani Batum'a da aslında yağmurlu havada gelmek istemiyordum. Dedim ki yani artık yapacak bir şey yok Samet. Ee, yani gitmen gerekiyor bir şekilde dedim. Değerlendirmen gerekiyor bu zamanda dedim. Ee, bu şekilde de izinli günümde de gelmiş bulundum. Sağlık olsun, hava yağmurlu ama güneşli gününü de gördük daha öncesinde. O yüzden hiç problemim yok. Ee, daha öncesinde de buranın tadını da çok güzel çıkartmıştık ailemle birlikte. Tek yine bir şekilde kendimce eğlenmeye çalışıyorum. Ee, yağmur biraz engel olsa da en azından yağmurla birlikte çok güzel vakit geçiriyoruz. Yağmurda ıslanıyorum. O yüzden o şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Modumu bozmuyorum. Yağmur yağsın, o problem değil. Sadece yapacağım aktivitelere engel olduğu için e, modumu düşürüyor. Yoksa yağmuru çok seviyorum zaten. Yağmuru kim sevmez Allah aşkına. O yüzden bir problemimiz yok. Sadece dediğim gibi aktivite olarak e, çok e, beni engellediği için bir şey yapamıyorum. Ya dediğim gibi hava kapalı olduğu için binmek istemedim. O yüzden şu anda teleferiğe de binmiyorum. Ama umarım bir dahaki sefere daha iyi bir yerde Daha iyi bir şekilde aktivitemi değerlendirirken bu teleferiğe de bineceğim mutlaka. Sadece gerçekten de binmek istemediğim için bu havada binmiyorum. Yoksa binecektim yani. Hiç problem değildi benim için. Sağlık olsun diliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu video biraz sakin oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yağmur bildiğiniz gibi sakinliktir. Biraz huzurdur. Ancak yapacak da bir şey yok yani. Bu şekilde eğlencemizi de biraz olarak modumuza düşürüyor tabii. Bunlar bas bas korna basıyorlar. Benim de cinlerimi tepeme çıkartıyorlar. İstanbul'da olduğu gibi. Ama burada şu özellik var. Yurt dışına geldiğimde direkt olarak anlıyorsun. Yani kültür farklılığından direkt anlıyorsun. Ya yaya geçidi olmasa bile adamlar karşıdan karşıya geçerken bile anında yol veriyorlar. Kornaya basan yok, hızlı geçen yok. Direkt yol veriyorlar sizlere. Ee, anlatamam yani. Büyük ihtimalle diğer ülkelerde de bu şekilde ama Türk olaraktan Türkiye'de herkes tabii ki de basıyor. Lakin yere çöp atmıyorlar. Yere çöp attığın zaman cezası var. Yani adamlar artık benimsemişler diyebiliriz yani. Cezasını bırakın, adamlar benimsemişler bunu yani. Yere çöp atmak istemiyorlar yani. Yere çöp de atmıyorlar yani. Yerler çok temiz. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Birçok yerde para bozdurma, para çevirme yerleri mevcut. Buralara gelerekten paralarınızı bozdurabilirsiniz ya da çevirebilirsiniz. O yüzden yani bir şey yapmak istediğiniz zaman alternatif olaraktan larilerinizi ya da T L'lerinizi çevirebilirsiniz. Hiçbir problem olmadan, bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Batum sokaklarında kaybolmayı planlıyorum. Bakalım kaybolabilecek miyim? Yanımda da Muhammed abim, Muhammed Muharrem, Muharrem abim. Yanımda da Muharrem abim. O şekilde kaybolmaya çalışıyoruz. Kaybolabilecek miyiz? Bakalım göreceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buranın, Batum'un gece hayatı bir başka oluyor. Yani burası az kaldı, yakında Vegas'a dönecek yani, öyle diyebiliriz. Geceler aşırı derecede kumara yönelik hizmetleri var.
I left Sabino years ago when I was just a child, haunted until all my
Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi ıslandık.
Still I got away, but only yesterday I realized that somehow I'd return.
Yağmur devam ediyordu zaten. Yine ıslandık ama durmak yok. Batum'a gelmişiz. Kaybolmayalım mı biraz ya? He, biraz kaybolmayalım mı? Biraz kaybolalım.
Boat is in the distance, but too far away to catch.
Devam ediyoruz.
I only love the sea when I'm ashore.
How much of that is me?
Evet arkadaşlar, şu anda yağmurun içinde ıslanmakla meşgulüm.
How much just memories of something someone told me long ago?
Acayip keyifli arkadaşlar, sizlere de tavsiye ederim. Eğer modunuz düşükse atın kendinizi bir yağmurun altına, anlarsınız o zaman ne demek istediğimi.
Do I leave as a criminal?
Hayat burada yağmurun altında güzel.
Do I stay as a
Şu anda da acayip şekilde tadını çıkarmaya çalışıyorum. Ama o, o değil, hasta olmasam iyidir arkadaşlar.
Winter always plays with me, it ties me to the ground and cuts me loose and throws me to the sky.
Telefona da bir şey olmaz umarım. Şimdi biraz daha ilerleyelim bakalım. Yerin altına girelim. Bir kurulanalım. Oh, baksana şu saça ya. Oh.
I suddenly unwind, reveal another side, say everything I was was just a lie.
Oh, rahatladım acayip bir şekilde şu anda. Devam ediyoruz. Oh, bir banyo ettim yani burada, öyle diyebilirim sizlere şu anda.
Do I leave as a
Acayip keyifli oldu ya. Motivasyonum yerine geldi diyebilirim şu anda.
Do I stay as a coward? The longer that I stay, the harder it will be to leave. Looks as if there is no odyssey. But maybe this is it, then surely I must.
Evet arkadaşlar, bugün biraz yağmurlu bir gündü. Ama Batum turumuz bugün sona ermiş bulunmakta. Güzel bir vakit geçirdik. Yağmurda güzel bir ıslandık. Güzel de eğlendim aslında, yağmurun altında ıslanınca kendime geldim. Ama birkaç aktiviteyi yapamadığım için üzüldüm tabii ki de. E, sağlık olsun. Biz de burada elimizden geldiğince eğlenmeye çalışırız. Bu şekilde arkadaşlar, umarım bir sonraki videoda yine hep birlikte görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.